Hadi bakalım, bismillahirrahmanirrahim. Çekelim. Bugün oynayacağız çünkü. Evet, ben böyleyim. Petimi çıkartayım. Ne çıkartsam diye seçiyorum şu an. Ne çıkartsam? Uyku ayıcı çıkartayım. O gelecek ya. Evet, Miray katıldı arkadaşlar, saklambaç oynayacağız. Bak bakalım Miray beni bulabilecek mi? Şöyle. Bakın şöyle hemen gidelim. Bakın. Bir dakika, Miray benim yanıma ışınlanmak istiyor. Bir dakika, petimi çıkarmam lazım. Hmm. Tamam, hemen Miray beni bulmadan hemen böyle gidiyoruz. Evet, şimdi gelin, bakın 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 şimdi bakın nereye saklanacağız biliyor musunuz? Bakın buraya saklanacağım. Bakın beni bulabilecek mi? Şu tur atalım da burada canlansın. Abi ya burada canlanırsa ne yapacağım ben? Çok şey olur ha. Burada benim telefonum yani neden böyle şey oluyor? Gel geldi, gel geldi. Kaç kaç kaç. Abi kaç kaç. Abi olduğun yerde canlanıyor ya, o çok kötü işte. Şimdi gelirse beni gebertebilir. Bir dakika ya, yanında doğuyor. Unutmuşum, hemen kaçmam lazım benim böyle. Şöyle hiç durmadan böyle devam etmem. Poyraz kim lan? Poyraz git lan. Hı. Kombin yapalım. Saçlardan, yüzlerden birinci. Şeyler. Kıyafetlerden kıyafetlerden birinci. Kıyafetlerden beşinci. Kıyafetlerden beşinci. Bir dakika. Of.
Bir dakika çok. Ha, kıyafetlerden beşinci bak. bir, iki, üç, dört, beş oluyor. Kıyafetlerden beşinci. Buradan ee, buradan neydi? Dördüncüdür galiba. Ha, beş. Dördüncü. Şapkalardan beşinci. Tamam. Kulaklıklardan altıncı. Tamam. Eldivenlerden yedinci. Tamam. Buradan işte beşinci. Beş, tamam. Buradan birinci gözlük. Buradan da hiçbir şey seçmiyoruz. Ten renginden ise ikinci. Tamam, birinciymiş. Kombinim böyle oldu bu arada. Beğendiyseniz beğenin. Şu yüzünü değiştirince bence güzel olur. Evet, böyle çok güzel oldu. Biliyor musunuz? Gerçekten çok teşekkür ederim. Bakın altı yaşıyor. Altı forması giyindim ben. Altı. Gelin beraber alışveriş yapalım ya. Alışveriş kaç gündür yapmıyorum. Hadi gelin beraber yapalım bence. Bakın şimdi arkadaşlar. Şimdi bin iki yüz altı paralar geliyor arkadaşlar. Şimdi Miray'ın yanına gidelim. Yani benim arkadaşımın yanına. Dünyada mıyız? Aynı dünyadayız galiba. Galiba aynı dünyadayız ama yok yokuz. Bu arada arkadaşlar şunun gizemini biliyor musunuz? Şunun. Sofia Gamer. Hatta ben bunu açtım. Hemen şöyle göstereyim. Bakın pardon Yoni. Bakın hemen gösteriyorum size. Bu ne alaka abi? Galiba Miray bu. Miray'ı şöyle takip. Bu da ben. on yedi takipçim var ve gizemini zaten burada paylaşmıştım. Bakın. Sofia Gamer hiç kimse beğenmemiş. Abi neden beğenmiyorsunuz? Bir şey mi beğenmişti ya birisi? Birisi beğenmişti beni galiba.
Burada Cadılar Bayramı'ndayız. Burada, evet, bu da Zehra T V'ydi. Zehra T V. Bakın hatta ben takip edilenlere hemen şöyle bakayım. Bakın Zehra T V. Bakın beni paylaştı zaten. Bak biliyorum. Tamamen biliyorum. Ne? Abi tamamen biliyorum yani. Tamam. Şöyle bakın arkadaşlar. Göstereyim hatta size. Bakın Ecoş var ama ben neden yokum? Oha tövbe bu ne ya? Abi korkutuyorsunuz bizi lan. Hemen şöyle göstereyim. Nerede ya? Gerçekten fotoğraf çekebiliyor muyuz? Böyle kendimizle. Kendimize fotoğraf çekemiyor muyuz biz ya? Hmm, neyse. Kendimize fotoğraf çekemiyormuş. Çok üzüldüm ya. Fakat yani üf, benim telefonum neden ters? Arkadaşlar sizde ters mi? Şöyle bir girelim. Arkadaşlar Miray'ı bulamıyorum. Bir dakika. Miray neredesin lan? Miray'ı gerçekten bulamıyorum. Bir dakika. Arkadaşlar Miray burada. Miray burada. Miray burada. Miray gel seni taşıyayım. Özür dilerim kanka ya. Kanka kanka kanka. Kıyafet. Kıyafetler. Güzel kıyafet. Şey gitmiş ya, ben o şu emojiyi alamadım hani. Bir tane emoji vardı, neydi ya? Şimdi sadık dost takas et diyorum, bismillah. Arkadaşım on tane ayıcı var. Ayıcık. Şimdi onu ne vereceğim? Tamam, ne oldu? Okey. Hemen şöyle. Aa, aldım. Çok sevindim şu an. Hemen takas yaptık ya. Hemen bir daha takas yapalım. Bir daha. Bir daha bir daha takas yapacağız ha. Abi bir daha takas yapacağız. Hayırdır? Hayırdır kardeş? Hayırdır?
Bilmediğim bir numara. İki kişiydi. Neyse şimdi. Ne oldu? Abi pet takası. Heh, şimdi yaptı. Ben oradan hemen kar baykuş verdim. Bakalım kar bay... Ne ondan bende zaten var. Gördüğün gibi bende zaten var ne oldu? Başka. Bir dakika. Huysuz ayıcık diyelim. Huysuz ayıcık. Bakalım verecek mi? Bir dakika hemen.